Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İki Farklı Hayat kanalımızın büyük ferdiyim ben. Adım Fatma. Ee, ilk video kız kardeşim Gülistan tarafından yayınlandı. Umarım keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Ee, sizlere faydalı olacağımıza inanıyorum. Olacağız da inşallah. Faydalı demişken sizlere hızlıca kullanmış olduğum kekreyemiş tozumdan bahsetmek istiyorum. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz. E, bendeki faydalarından bahsetmeden önce ürünün içeriklerinden biraz bahsetmek istiyorum. E, beni bu ürüne yönlendiren sebeplerden biri ise karaciğer yağlanmasına iyi geldiği içindi. E, böyle bir sorunum olduğu için ürün bana tavsiye edildi. Edildi ama alerjiye de yatkın bir bünyeye sahip olduğum için almadan önce araştırma yapmam gerekiyordu tabii. Ben de internetten birçok siteye baktım. Bir tek karaciğer yağlanmasına iyi gelmediğini görünce denemek istedim. Ama her denediğim ürün gibi bunu da umutsuz bir şekilde aldım. Ama inanın beni şaşırttı. E, karaciğerime iyi geldi mi gelmedi mi onu tahlil sonuçlarımdan sonra öğreneceğim. Sizler ile de paylaşacağım inşallah. Şunu da belirtmek isterim ki diğer saydıkları her şeyin vücudumda e, faydasını görüyorum gerçekten arkadaşlar. Çok memnunum. E, biraz da kekre yemişimizin içeriklerinden bahsedelim. E, yaban mersini familyası kategorisine ait bir meyve. Görünüşü ise yaban mersini andırmakta. İçerisinde arkadaşlar kekreyemiş var, tarçın var, yeşil çay, akdigen, e, kiraz meyve sapı, L askorbik asit, C vitamini, amber çiçeği, sandala sakızı, kitre, sodyum, sakarin, D pantotenat ve kalsiyum B beş vitamini içermekte. İçerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmamaktadır arkadaşlar. Tamamen doğal ve Sağlık Bakanlığı tarafından da onaylı. Tabii şunu da belirtmem gerekiyor ki ne kadar doğal olursa olsun içerisindeki maddelere alerjisi olanlar doktorlarına danışmadan kullanmasınlar lütfen. E, hamile, emziren ve çocuklar kesinlikle kullanmamalılar. E, kekreyemiş e, metabolizma hızını beş kat arttırıyor arkadaşlar. Bu da diyet sürecimizde bizlere çok yardımcı olmakta. E, ürünün içerisinde bulunan özel bileşenler yağ yakımını hızlandırmakta ve kilo verirken yağ oranının da azalmasını sağlamakta. En çok sevdiğim yanı ise ödem atmayı hızlandırması ve tokluk hissi vermesi oldu. E, bu sayede diyetimi çok rahat sürdürebiliyorum. E, arkadaşlar bu arada gastrit ve reflü hastalıklarına da iyi geldiği söyleniyor.
Ee, sabahları aç karnına kullanıldığında, yoğurt ile karıştırıldığında bağırsaklara faydası oluyor arkadaşlar. Gastrit ve reflü olanlar ise sıcak su ile içtiklerinde fayda görüyorlar. Bağırsak sorunları düzeliyor. E, bu sayede alınan verim de artmakta. E, ben iki yapımını da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Önceden video çektim, yaptım. E, sizler de izleyeceksiniz inşallah. Hem yoğurt ile karışımı hem de sıcak su ile olanı. E, bu arada insülin oranını dengelemekte. Bundan dolayı da şeker hastaları rahatlıkla da kullanabilirler. E, kan şekeri yüksekliğini dengelediği ve düşük kan şekerinde ideal seviyeleri getirdiği kanıtlanmış. Sağlık açısından da birçok faydası bulunduğundan dolayı e, bilinen bir yan etkisi de olmadığından rahatlıkla da kullanabilirler. Bu arada kırmızı renkli olması ona e, polifenol bileşimi vermekte. Bu bileşenin en çok bilinen özelliği ise antioksidan olarak vücutta kullanılmasıdır arkadaşlar. Antioksidan besinler vücudun bağışıklığını da güçlendirmekte ve kanser gibi hastalıklarda da etki göstermekte. E, kekreyemiş tozumdan bahsettikten sonra gelelim bendeki faydalarına. Arkadaşlar her ürün için çok güzel şeyler yazılıp çiziliyor. E, önemli olan e, anlatıldığı e, gibi etki etmesi tabii. E, alıp alıp hayal kırıklığı yaşamak bir yana, derdimizin dermanı bir yana, üstüne psikolojimizin de bozulması olması. Tavsiye eden kız kardeşim olmamış olsa ben de kekreyemişi dene, denememiş olacaktım. E, karaciğer yağlanmama iyi gelecek mi diye düşünürken diğer faydalarını görmem beni gerçekten çok mutlu etti. Hatta çok şaşırdım da diyebilirim. Öncelikle tatlı ihtiyacımı gidermesi benim için büyük bir mucize oldu. Tatlıya dayanamayan ben bu e, zaafımdan dolayı birçok diyetimi de sonlandırmış olmam. E, nasıl dayanıyorum şu an ben bile kendime şaşıyorum. Arkadaşlar e, ben aralıklı oruç diyetindeyim. Kekreyemiş e, to- tozumda diyet sürecime çok ama çok yardımcı oluyor. Akşam yemeklerimi sonlandırdıktan sonra hiçbir şey yememem gerekiyor. Ben de kekreyemiş e, tozumu sıcak su ile içiyorum. E, yemekleri yemeklerimden bir süre sonra e, yatana kadar ne açlık ne de e, tatlı ihtiyacı, hiçbir şey kalmıyor. Bu da e, diyet sürecimi daha da kolaylaştırıyor. Yanı sıra yanı sıra sağlığıma da verdiği faydaları da cabası tabii. Öncelikle tatlı ihtiyacımı gidermesi, bağırsak fonksiyonlarımı da rahatlatması, en önemli kabızlık sorunumu da dan da kurtulmam benim için çok büyük bir avantaj oldu. Ödem diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Gerçekten e, çok büyük ödem sorunları olan birisiydim ben. E, daha aktif ve zinde olmam e, günlük yaşamımı da daha kaliteli bir hale getirdi.
Bu da beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Ben ilk yoğurt ile kullandım. Tadı bana çilekli Danone gibi geldi. O kadar beğenmiştim ki sevdiklerime bir tadına bakın, bir tadına bakın <laughs> gerçekten çok güzel diye tattırmak istemem oldu. Sonra sıcak su ile denedim. Bu daha da çok hoşuma gitti. Aynı kuşburnu çayı tadında, kendiliğinden şeker varmış gibi tatlı olması, bu yönüne hastayım zaten. Dolayısıyla kullanma sürekliliğimi de kolaylaştırdı tabii. Bu arada arkadaşlar tadı kokusu harika. Ben bayılıyorum. Sizler de kullanacak olursanız çok beğeneceksiniz, inanın. Ben iki haftadır kullanıyorum. Birçok faydasını gördüm. Karaciğer yağlanmama iyi gelip gelmediğini ileriki zaman diliminde sizler ile paylaşacağım. Bu arada ben sor, su orucu da yaptım arkadaşlar yedi gün boyunca. Bundan da daha sonra sizlere bahsederim. <clears throat> Takipte kalın. Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur kullanan biri olarak. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada yanımda olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. E, oldu ise bir kusurum, hakkınızı helal edin. E, sizleri en güzele emanet ediyorum. E, hoşça kalın ama bizimle kalın.
Look at me, look at me, I'm the boy you really see. No regrets, no reply, working hard from nine to five. Want you here anyway? Feel so strange, but it's okay. Looking good, feeling bad, faces seem to be so red.
I wanna naked, I wanna fake it. I want it naked in my room. I want it naked, I wanna fake it. I wanna see you naked in my room. In my room, in my room. I want it naked in my room. In my room, in my room. I want it naked in my room. Is it me without me? Getting sign from my T V.